Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Franklin bugün vinç operatörü olarak işe başlıyor. Gördüğünüz gibi arkamda vinç operatörü var. Şöyle yakından bakalım. İlk bakışı yapayım. Araç çok güzel. Kenworth aracımız, kamyonumuz. Harika bir vinç. Ağır araçlar için tasarlanmış bir vinç. Gördüğünüz gibi arkası bu şekilde. Şöyle hatta aracımıza oturalım. Aracı çalıştırayım. Acil aydınlatmaları da göstereyim ben size. Bu şekilde çalışıyor. Üstte gördüğünüz gibi önlerde, yanlar, arkalar bu şekilde. Bunu kapatalım. Şimdi bir de çekicimiz var. Peterbilt Flatbed. Buna bakalım. Daha önceki videolarında kullanmıştım. Bu da güzel bir araç. Gördüğünüz gibi harika bir çekici. Dış hatları bu şekilde. Şimdi burada bir kaza almış. 500T belediye otobüsü dereye uçmuş. Onu kurtarmaya geldik. Şimdi size burada yaşananları göstereyim. Tabii ki burada hemen bir ilk yardım çadırı kuruldu. Yaralılar için acil olarak. Onları şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada hatta Michael bile burada. Buradan giremiyoruz galiba. Bir dakika. Öbür taraftan gireceğiz. Şöyle dolaşayım da. Bir dakika. Evet, buradan gireceğiz. İşte doktorlar, moktorlar. Herkes burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Sağlık ekipleri burada. Yaralılar burada. Otobüsten çıkarılan yaralılar. Burası bu şekilde. Burada yine sağlık ekibi var. Michael bile buradaymış. Bak, Michael ve eşi de yaralanmış. Görüyor musun sen? Halk otobüsüne biniyorlar. 500 TL'ye. Çok güzel. Harika. Geçmiş olsun. Şimdi burası böyle. Buradan çıkalım. Ambulanslarımız burada. Bakayım şuradan mı geçecektim? Jandarma burada. Buraya bir platform kuruldu. Otobüsü kurtarmak için. Şöyle geleyim ben. Karşıda da görüyorsunuz. Çevre doğa ve hayvan koruma aracı var.
Gördüğünüz gibi Ford Ranger harika bir araç. Oradan da gözetleme yapıyorlar. 500D'ye bak. Sulara gömüldü. Sular da gürül gürül akıyor. Evet, burada bir işçi var. İtfaiye geldi. İstanbul İtfaiyesi. Kolay gelsin. Ben şuradan bir geçeyim ya. Bir türlü geçemedim ben buradan. Neyse, buradan geri çıkayım ben. Şöyle tekrardan. Gördüğünüz gibi jandarma trafik burada. İtfaiye burada. İtfaiye kamponumuz. Burada da bir vinç var yine. Gördüğünüz gibi. Burada da basın gelmiş. Basını görüyorsunuz. Olayı çekiyor. Ayrıca burada yine otoyol trafik polisleri var. Burada da ölenlerin işte yakınları gelmiş. Burada bir merasim falan yapıyorlar. Bu şekilde. Şimdi otobüsü kurtarmaya çalışacağız. Ben şöyle vinç alayım da. Hemen şuradan. Bu arada katıl butonuna tıklayarak özel avantajlardan faydalanan ve bana destek olan Nizamiyeci'ye buradan teşekkür ediyorum. Kendisine sevgilerimi yolluyorum. Ayrıca bu tarz videolar görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı ve daha sonra da takip zilini açmayı unutmayın. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız diyorum. Şimdi geri geri çıkalım. Dörtlerimizi de yakalım. Araç devam et, araç devam et. Bekliyor. Şöyle geçelim biz o zaman. Okey. Ben şöyle çıkayım. Biz de uçmayalım da dereye. Şöyle yanaşayım ben iyice. Tamam, devam et araç, devam et. Şimdi bakalım buradan nasıl kurtaracağız. Ben şöyle yapayım. Biraz daha çıkayım öne. Tekrardan. Şu aradan kurtarmaya çalışacağım. Bakalım şimdi. Şöyle biraz daha geleyim. Şöyle yapacağız. Evet, şöyle bir dakika, orada kurtarmadı. Spot lamba var orada. Okey, düz gidiyoruz. Tamam. Şimdi şuradan halatı atalım.
Halatı atamadık. Biraz daha yaklaşalım gel. Heh. Halatımızı attık şimdi. Bir kontrol edin bakayım. Durum nedir? Burada da bir tane itfaiyeci var, dinleniyor. Tamam, şimdi bu şekilde çekmeye çalışacağız. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Hemen binelim. Okey, yavaş yavaş çekeceğiz bakalım. Oh, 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 oh. Hadi. Olmadı. Tekrar geri gideceğiz. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Hadi gel. Çok güzel. Kurtaramadık. Bir dakika. Şimdi. Bir daha geri çıkmam lazım. Heh. Hadi. Buradaki spot lambaya takılıyoruz. Bir dakika, şöyle geri alayım ben bir daha. Heh. Okey, şimdi şöyle yapacağım. Heh. Biraz daha. Çok güzel. Hadi. Kurtarıyoruz. Güzel. Şöyle çekelim. Yoldan bir çıkartalım. Ben şuradan bir dönüş yapayım şöyle. Halatı alalım şöyle. Şimdi bunu bir tekerleklerin üzerine doğru atmamız lazım. Bakalım. Atabilecek miyiz? Şöyle geri çıkayım da. Bakayım. Deneyelim. Yok, o şekilde atamıyorum. Bir dakika, şöyle yapalım.
Şöyle tekrar geleyim. Geri çıkamadık. Ne oluyor? Oo, olay var. Tekrar bir kancayı takayım bakayım. Çevirebilir miyiz? 500T'ye bak ya. Ne hale geldi. Tekrar geri alacağım. Aracı düzeltmemiz lazım ki. Şöyle gideyim tekrardan. Heh, çok güzel. Hadi düzel. Hadi. Hadi düzel. Şu halatı bir atayım bakayım. Halattan kurtardık. Hadi. Hadi. Kurtaracağız herhalde. Geri çıkamadık bir türlü. Dur ben bir ileri alayım da. Tekrardan geri çıkayım. Lastikler boşa dönüyor. Jantlara bak ey yavrum. Şöyle yapayım ben. Halatı bir daha atayım. Heh. Tamam. Halattan alalım. Ne oradan alabiliyoruz ne oradan. Hadi. Heh. Heh. Düzeldi en sonda ya. En sonda. Okey, en sonda kurtardık. Ben şöyle bir yanaşayım. Tamam, şöyle kalsın araç. Şimdi çekiciyi alacağız. Çekiciyi ben yanaştırayım.
Dörtlerimizi yakalım. Şöyle yanaşalım. Hatta şöyle yapalım. Biraz daha bakayım. Buradan çekebilecek miyiz? Çekeriz herhalde ya. Bakayım şöyle biraz daha yanaşayım da. Tam düzgün olsun. Tamam, şöyle yanaştık şimdi. Araçtan ineyim. Okey. Rampayı indirelim bakalım. Kurtaramadık. Şöyle yapayım en iyisi, olmadı. Tekrar geri alayım da. Böyle olmayacak. Otobüs çalışıyorsa otobüsü düzelteyim. Tamam. Hadi şöyle alayım da. En iyisi ben. Okey. Tamam. Böyle iyi. Tamamdır. Şimdi tekrar ineyim ben. Otobüs çalışıyor mu bakalım. O otobüs çalışıyormuş ya. İyi, güzel. Şöyle bir alalım otobüsü. Çalışıyor ama dağılmış yani. Zor gidiyor. Şöyle alayım da. Şöyle geri çıkalım.
Tamam, böyle iyi. Şimdi ben alayım aracı. Bakayım bir kurtarıyorum ona göre. Kontrol edeyim de. Kurtarıyorsa geri almayacağım çekiciyi. Kurtarıyor gibi. Bakacağız şimdi. Yok, kurtarmıyor. Şöyle yapayım ben. Tekrardan geri alayım ben bunu. Geri alalım. Tamam. Şimdi biraz daha yanaştırayım ben. Evet, herhalde oldu. Bakalım. Okey. Bu sefer kurtardık galiba. Bakalım şimdi anlayacağız. Kurtardık mı? Daha kurtarmamışız. Arabaya binin bakayım. Biraz geri çıkartalım. Kurtarabildik. Tamamdır. Ben ineyim. Haydi bakalım. Nihayet çekiyoruz ya. Oo. Düzgün alamadık. Acayip oldu. Tamam, nihayet aldık. En sonunda aldık. Tamamdır. Kaldıralım. Otobüs büyük tabi. Ancak şöyle alabildik. Okey. Kapılar mapılar yetti. Her tarafı da aldı. Tamamdır. Aldık, artık bunu götüreceğiz tamirhaneye. Burada işimiz bitti. Başka işimiz kalmadı.
Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.